Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aylardır sorulan Telegram kanalı neden kurmuyorsunuz? Telegram kanalı kuralım, anlık bilgi alışverişi yapalım diye talep çok ediliyordu. Sizin tarafınızdan yoğun talep üzerine Telegram kanalı kurdum. Normal şartlarda Telegram kanalı kurmayı düşünmüyordum. Sizi kıramadığım için Telegram kanalı kurdum arkadaşlar. Genelde kripto aleminde Telegram kanalları, al sat sinyalleri verilen kanallar ücretli olur. Asla kanal ücretli olmayacak. Asla sizden ücret talep etmeyeceğim arkadaşlar. Telegram kanalını kurdum. Üye olmak isteyen arkadaşlar videonun altına linki bırakıyorum. Tıklayıp Telegram kanalına ulaşabilir. Normal şartlarda Kripto Hasan olarak adı kurduk arkadaşlar kanalımızın adını. Kripto Hasan arama butonuna yazarsanız bulamazsınız. Çünkü kanalı gizli bir şekilde yaptım. Herkesin katılmasını istemiyorum arkadaşlar. Katılımcılar geldikçe herkes girebilir. Arada konuşmayı açacağım kanalı. Kanalda argo kelime kullanan, seviyesiz konuşanlar uyarısız direkt engellenecektir. Lütfen seviyeli kişiler gelir inşallah. Bu şekilde talep ediyoruz. Konuşmalar çok önemli, seviye çok önemli arkadaşlar. Söylediğim gibi şu anda konuşmaya kapalı. Benim attığım bildirimleri göreceksiniz arkadaşlar. Onun dışında arada konuşmayı açacağım. Telegram kanalı şu anda aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Videonun altına linki bırakıyorum. Üye olmak isteyen arkadaşlar Telegram kanalına abone olabilir.